Merhabalar, bugün House of the Dragons konuşacağız. İlk iki bölümünü konuşacağız. Bundan sonra da konuşmaya devam ederiz gibime geliyor. Her zaman olduğu gibi yanımda Ekin Ulaş Telli var. Nasılsınız Ekin Bey? İyi misiniz efendim?
İyiyim Sayın Demir. Siz nasılsınız efendim?
Yani işte bildiğiniz gibi devam ediyoruz. Rölantiye aldık gibi bir şey oldu House of the Dragons'la yani.
Hı.
Nasıl buldun kankacığım?
Ben beğendim ya. Ve şey mesela Rings of Power'dan sonra izleyince belki de o şey Game of Thrones'un drama havası vardı gene yani içinde. Ve şey yine yani bir taht kavgası izleyeceğiz. İlk bölümden direkt ortaya çıktı. Ben şey bu arada Matt Smith'i çok beğendim Daemon olarak. O adam hoşuma gitti yani oyuncu.
Matt Smith konusunda benim şeylerim var ya. Doktoru mimiklerini görüyorum hala adamın.
Ama senden geçmişten gelen bir şey var. Yani.
<laughs> Matt Smith hangi işte izlesem doktoru izliyormuşum gibi oluyor yani. Hiç değişmiyor. Adamın üstüne yapıştı bazı doktor mimikleri. Doktora ürettiği şeyler.
Hı,
Daha öncesinde yoktu adamın kariyerinde.
hı, hı.
Sonrasında kaldı. <laughs>
Yani ben izlemediğim için bana çok bir sıkıntı çıkarmadı da. Ama aklıma şey geldi bazen. Ya bazen durursa Morbius'ta da oynadı ya. Bazı durduğu pozlar aynı Morbius'taki gibi olan diyor.
İşte onlar da doktorda edindiği şeyler <laughs> aslında yani.
Yani. <laughs>
Birazcık hep bir andırıyor ama çok da rahatsız etmedi. Morbius'la daha şeydi ya.
Hı hı.
Hoş değildi o. Hikayemiz bir 172 yıl öncesinde geçiyor Game of Thrones'dan.
Yani 75 yıl mı?
Gariptir, bunun aslında şeyini biliyor musun sen, olayını? Bu hikaye neden çıktı?
Neden?
<laughs> George R. R. Martin son kitabı yazamadı ya, hala çıkmayan kitabı.
Ee.
Arada <laughs> editörümü ne kıstırıyor, buna bir şey vermesi lazım. Bu hikayeyi yazıyor ilk.
<laughs>
Ne kadar doğru bilmiyorum ama duydum yani bunu birkaç yerden. Bu da zaten bir şeydir aslında. Bu dönemin dram dönemlerinden, dramoğlu dönemlerinden.
Hı hı.
Çünkü hinti de verdiler aslında, söylememde bir sakınca yok. İç savaş dönemi kankacığım şu anda izlediğimiz dönem.
Evet.
Gariptir. İlk defa finalini bildiğimiz bir iş izliyoruz.
Hı hı.
Sonuçta 172 sene sonrasını gördük. Ve şeyi biliyoruz mesela.
Evet.
Cersei'nin ilk kraliçe olduğunu falan da biliyoruz. Aslında kimin nasıl çıktığı da belli.
Evet.
Final falan hep belli. Kitapları var, yazılmış, bitirmiş bir iş. Gariptir, kitaplarını farklı bir şekilde yazıyor. Bir tarihçi maesterlar var ya işte, üstadlar.
Evet.
Üstadın yazdığı bir kitapmış gibi yazılmış.
Hı hı.
Böyle bir iki farklı kaynaktan alınmış ve öyle toparlanmış bir şey. O yüzden çok da böyle hem çok ciddi bir şekilde anlatıyor hem de böyle saçma sapan yerleri de var. Çünkü bir tane kaynaklarından bir tanesi saray soytarısı.
Ha, bir test.
<laughs> Üstadın. O hep şey anlatıyor. O onu parmakladı, o onu kondikledi, o ona çaktı falan filan diye anlatıyor. Öteki de yok lan böyle böyle oldu diye normal bir şekilde anlatıyor. Çok ara bir dönem yani. Ve kitaplardan farklı gidiyor bu arada. Gördüğümüz kadarıyla şeyler falan böyle yaşlar değişmiş ufak tefek. Prenses birazcık daha büyümüş. İkinci bölümün sonunda gördüğümüz o kraliçe olacak kadın var ya, Hightower adında onun. O birazcık küçülmüş. O normalde daha genç. Daha büyük. Burada daha genç. Valerion muydu? Valerion mesela zenci değil.
Evet, Valerian.
Beyaz. Böyle bir takım değişiklikler var.
Zenci Valerion mu olur?
Olmuş kankacığım, ben bu arada benim en sevdiğim karakter oldu herif ya. Çatır çatır geldi. Bir tane dangalaklığı gördüm dizi boyunca.
Yani hiç göze batmıyor.
Onun dışında beğendim yani. En sevdiğim karakter şu anda benim gözümde.
Yani zaten bir sıkıntı çıkarmadı yani.
Bir şey var hani Valerion biz Game of Thrones'da gördük mü hiç? Yani görselde görmeyince Hı.
Targaryenların hiçbiri yok yani. Game of Thrones'un kitaplarında kalmış böyle Blackfire'lar şeyler falan. Yani Targaryen ailesi var, sadece Dany değil. Ama yani böyle sağda solda orada burada, anladın mı? Böyle çok dağılmışlar falan. Game of Thrones'da hiç gözükmediler. Game of Thrones'da zaten kitaplardan çıkartılmış çok şey var ya.
Yani. Bu arada ben kitaplarını okumadım, hiç bilmiyorum. Böyle internetten izlediğim videolar falan filan onları biliyorum. Hatta bu dizi çıkarken ben şey diye düşünmüştüm. Blackfire isyanlarını falan mı anlatacaklar acaba diye düşünmüştüm. Bayağı ilgi çekici geldi bana.
Yok kankacığım, ona bütçeleri yetmez ya.
Ve işte ya o çok şekil olur ya.
<laughs> Blackfire dönemi çok felaket dönem. Oğlum Blackfire isyanlarının dönemi Bloodraven canlı kanlı adamdı lan yani.
Yani
Bloodraven mı? Three-Eyed Raven mı? Bloodraven ikisi birden herhalde.
üç gözlü karga.
Bu arada ben hep onu bekliyordum ha, böyle House of Dragons Targaryen dönemi anlatılacak falan. Ben de onu düşünüyordum. Bu dönemi anlattılar. Bu dönem de güzel dönem aslında. Fena değil.
Ya bir iç savaştır. Güzeldir. İzleriz.
Ama ilk iki bölümde şeyi beğendim ben. Çok iyi verdiler lan bazı şeyleri. Hani Summer Nights falan muhabbetlerini falan çok güzel verdiler.
Tabii abi yani işte kurgu. Hı hı.
Aslında ya şey gibi oldu, anlatılıyor hep de. İşte barış içerisindeydik falan filan. Herkes, millet birbirini yiyor lan orada yani.
Ee,
Bir turnuva düzenliyorlar. 25 tane ceset var. <laughs>
Orada da diyorlar ya bunlar da savaş görmedi. Kanları kaynıyor böyle diye.
Tabii tabii ya. Tam o dönem aslında. Kraliyet böyle 7 krallık.
Hı, tam o dönem.
Bu arada 7 krallık değil ha. 6,5 krallık.
Doğru şeyler yok. En güneydekiler kimdi ya adını?
Dorn.
Dornlar. Tam katılmıyorlar.
Dornlar şu anda kral 7 krallığın dahilinde değil.
Diplomaside katılıyorlar.
Targaryen şey gibi ama böyle Çin, Tayvan gibi böyle.
Yani tam o ayarlar şu anda.
<laughs> Hong Kong gibi takılıyorlar öyle yani.
Hani kontrol altında da değiller tam.
Böyle Google'la Chris çıkıyor ara sıra. Ne demek Dorn işler bizden değil lan falan diye böyle.
<laughs>
Beğendim yani, güzel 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 oturtmuşlar böyle. Karakterleri tanıtmakla geçiyor aslında iki bölüm boyunca.
Tabii abi öykünün kurulumunu izliyoruz ya da zaten şey diye de biliyorum.
Kim nedir falan filan. Hı hı.
Dizinin ortasında zaman atlaması yaşayacağız bir.
Evet.
Ya IMDb'de falan bakarsanız da eğer işte bu Rheia mıydı kızın adı, genç kızın adı. O mesela bir gençlik ve oynayan bir Renya.
Rhaenyra.
Renya'nın bir gençlik kastı var IMDb'de de yaşlı kastı var mesela.
Hı hı.
Arada bir zaman atlaması olacak.
Bir de şöyle bir durum yapmışlar kankacığım. Yurt dışındaki basına, Türkiye'den kimseyi yolladılar mı bilmiyorum da sanmıyorum. İlk 6 bölümü yollamışlar. Yani iki bölümde yorumlanamaz gibi bir durumu da var. Hatta bitmemiş şeyleri yollamışlar böyle. Bazı VFX'ler falan yokmuş yani. <laughs> O 6 bölüm içinde o zaman atlamasını göreceğiz büyük ihtimalle.
Ha. <laughs> İlk bölümün gidişatından da şey anlıyorsun da. Daha öykü oluşuyor. Daha bir şey olmadı aslında, bir oluşum, bir build up görüyorsun.
Çok uzun dönem ha bu arada.
Yani uzun bir dönem göreceğiz ve işte benim sevdiğim noktalardan birisi budur. Hani böyle büyük bir iç savaş izleyeceksek iç savaşın bir çünkü nedenleri var. Nedenlerden sonra ortalığın kızışması var. Kızışmasından sonra patlamaya gelişi var. Patlaması ayrı dava zaten. Çok çok uzun bir dönem ve iyi işlenme lazım. Çünkü sadece nedeni verip patlattığın zaman yani toparlaması da işte O diğer sezonlara girmesi lazım onlar yani.
Ondan sonra da toparlaması var. Bir de onu da unutmamak lazım. <laughs> Bitti bir de toparlaması var. Yok canım bu.
Patlamasını herhalde bu sezon görürüz diye düşünüyorum. Sezon sonunda büyük ihtimalle ilk sezonun çıkışını görürüz diye düşünüyorum.
Yani bu sezon sonrasında bence şey olacak böyle. İç savaşın başlangıcı değil de hani geliyor olacak. <laughs> Anladın mı?
İyice kızdığı anlar mı göreceğiz ortalığı?
Şey gibi bu sezonun sonunda bence şey olacak. Otto Bismarck çıkacak, diyecek ki benim ölümümden 15 sene sonra savaş çıkacak. <laughs> Öyle bir durum var ya orada. Öyle bir şey diyordu ve neredeyse günü gününe doğru biliyordu ya.
He.
Bismarck'a hala daha çok saygı duymamın sebeplerinden bir tanesi odur.
Ha. Evet. Otto von Bismarck kardeşim. Bıyıklarımı onun gibi yapmaya çok çalıştım da işte adamın bıyığı kadar çıkmıyor bıyığı.
Yok. Yok kardeşim olmaz. <laughs> Bence o noktaya gidecek yani, anladın mı?
Hı.
Ama çok da ilerleteceklerini sanmıyorum. Bu arada şey de söyleyeyim. Normalde bu şu anki kral Viserys bayağı salak. Mal. Burada mal değil.
Evet.
Korkak da demek istemiyorum ama yani.
Bunun lakapları her kralın bir sürü lakabı var ya mesela ben Wikipedia sayfasına girdim bugün de. Bu birinci Viserys'in lakabı yok.
Vic değil mi?
Bir tane var. Onu olur da böyle herkese 4-5 tane var.
Vic bu değil miydi ya?
Herkese 4-5 tane lakap var. Bunda bir tane lakap var sadece. Adam aslında vasıfsız birisi yani baya baya. Çok bir etkisi yok ortama.
<laughs> Tabii yani. Karşılaştırmadan edemiyorsun ya. Otto'yu şeyle karşılaştırmışlar, Hightower'ı. Tywin Lannister'la Yo direkt Tywin Lannister'la karşılaştırmışlar.
Littlefinger'la. Hayır mı?
Güçlü müçlü falan diye.
Ya Littlefinger gibi bir karakter diyorlar daha doğrusu.
İkisi de değil. Ne Littlefinger kadar zeki. Littlefinger bayağı zeki adam yani. Ne de Lannister'ın kuvveti var yani adamda bayağı böyle. Tywin Lannister konuştu mu millet dinliyordu yani o saygıdan korkudan yani.
Evet.
Bunda o da yok.
Bu kendine özgü bir karakter ya.
Böyle ortadan girdik ama yani birazcık karakterleri falan filan böyle kafamıza göre konuşacağız gibi. Bu arada dizide bayağı önemli. Bayağı aktif kral aslında. Kralın eli yani.
Hı hı.
O karar veriyor, o konuşuyor. Kafasına göre şey yapıyor.
Kralın sağ kolu.
Bir turnuva düzenliyorlar. Karısını kızını kaybediyor. Aman karısını çocuğunu kaybediyor. Oğlunu kaybediyor kral. 5 dakika sonra yeni varis kim olacak diye toplantı yapıyorlar. Başkası yapsa kellesini alırsın ha yani. Adam akıllı doğru düzgün bir kral konuşmuş olsaydı <laughs> orada yok ederdi adamı ha. Çok net. En başından iki noktam var benim.
Konuşalım.
Hoşuma gitmeyen iki noktası var. Abi bir CGI'ler sırıtıyor abi. O kadar bütçeniz var. Ne yapıyorsunuz ya?
Vallahi mı? Bana pek batmadı gözüme.
Işıklandırmaları görmedim oğlum. Fake'liği çok belliydiler yani. Şeyleri falan gördüm yani. Gerçek set nerede bitiyor? Sahte set nerede başlıyor? Işıktan belli oluyor. Çünkü ışıklandırmayı tutturamamışlar. Kaplamaların kalitesinde de çok fazla bir oynaklık var böyle. Daha böyle bulanık falan gözüküyor. Hiç becerememişler abi. Güzel duruyor kısa sahnelerde. Ama birazcık uzattım mı? Mesela şey vardı ya. Kız ejderhayla ilk iniyor ya daha filmin dizinin açılış sahnesi.
Evet.
İndikten sonra böyle bir yere gidiyorlar böyle ufacık bir setin bittiği nokta ve CGI'nin başladığı nokta belli oluyor mesela. Şehirde de mesela öyle gerçekten çekilmiş bir gökyüzü var <laughs> ama sahte koyulmuş olan da ışıklandırması tutmuyor. O yüzden bir şehirde bir sürekli bir parlıyor. Bir tutturamıyorlar abi bunu. Ben anlamadım nasıl bir beğenilmiş de yani. Kimse mi şikayet etmedi yani?
Ben beğendim abi. Şimdi arka plana çok dikkat ediyorsan ben o kadar etmedim yani.
Bana çok fake gözüktü yani.
Yalan yok. Acaba olay karakterlere bakıyordum demek ki. O ara benim gözüme çarpmadı. Büyük ihtimalle benim gibi düşünerek dediler. Yani millet hani ortaya karakterlere bakacak. Yana o kadar da abartıp zaman harcamak gerek yok diye düşünmüş de olabilirler belki.
Olabilir bilmiyorum ama sıkıntılı öyle sahneleri vardı yani. Güzeldi.
Belki vardır yani.
Game of Thrones'un eski serisine göre çok çok iyi. Çünkü orada bayağı kötüydü yani çok fazla şey.
Hı.
Burada mesela şeyde falan çok gıcık oldum ben. Bir yerde Daemon'la onun takıldığı bir tane kız var ya, fahişe, adını da unuttum.
Niye?
Onun böyle ejderha sevdiriyor ya mesela. Orada elleri mesela.
Evet.
Abi çok kötü gözüküyor.
Orada sırıtıyor.
Onlara ben takıldım mesela ufak tefek. Ama kötü gözüküyor dediğim de yani şey de değil. Rahatsız etmiyor. Hep ufak tefek sahneler. İleride ne olur bilmiyorum ama toparlanması lazım bunların, söyleyeyim yani.
Yani belli ediyordu yani kendisini.
Savaş sahnesinde çok patlar yani, onu söyleyeyim.
Mesela büyük ihtimalle. Ya şey ama mesela Yüzüklerin Efendisi'nin işte bu güç yüzüklerinde kadar kötü değildi bence ışıklandırma yani. Çünkü Yüzüklerin Efendisi'nde belli oluyordu bayağı bayağı.
O kadar da şey yoktu çünkü.
Özellikle cücelerde.
Anladın mı? Ya o kadar büyük kontrast da yok. Tek bir tondan gidiyoruz.
Evet.
Öyle bir durum var. Onun dışında hikayesi oğlum, Game of Thrones dedim mi hikaye konuşacağız yani. VFX falan belli bir noktaya kadar eyvallah da mevzu ne olacak onu görmemiz lazım. İyi gidiyor ha. İki bölüm iyi kurdular. Temellerini iyi attılar.
Temel atımı cidden güzel yani. Ben keyifle izlerim açıkçası. Kopmadan da izledim. Dikkatimi kendimde tutmayı başardı dizi. Karakterler de dediğim gibi şimdi Otto'yu ben de çok sevdim. Dornlu bir tane oğlan var ya, savaşçı. Daemon'u dövüyor. O çok hoşuma gitti benim mesela.
Çok tatlı sahneler vardı. Ama şey birazcık yazımda şey gördüm. Sen onu hissettin mi böyle? Herkes ilk ağzına geleni konuşuyor ha. Şey karar.
O en basitinden işte bu ikinci bölümde işte bu şövalye çocuk Daemon diyor ya, sen şu muydun diyor.
Hı.
O da evet diyor. Ha ben hatırlayamadım. O da şövalye diyor. Sizi attan düşürmüştüm, onu hatırlıyorsunuz mu diyor.
Hadi onu dersin.
Hani şimdi yok oğlum adam prensin şeyi.
Bu iki tane dal yarak arasında kavgadır yani, anladın mı? O öyle ufak tefek çekişmeler olur. Ben şeye daha çok kuruldum. Valerion şey diyor ya, benim karımın da tahtta yeri var falan diyor. Kelle gider la yani, öyle bir şey konseyde söylenir mi oğlum? <laughs> Ya ne bileyim, konseye çıkıyor işte demonu ne yapacağız falan filan. Yani çok direktler herkes. Demon çıkıyor abisinin karşısına sen zayıfsın diyor. Hadi bak o sahneyi anladım. Zayıf abisi <laughs> harbiden weak yani herif. Korkan teki onun suratına söyleyecek cesareti de Demon'da olduğunu görüyorsun da. Herkes her düşündüğünü söyleyebiliyor. Hani böyle hani ne oldu taht oyunları şeyler falan. <laughs> Ufak ince entrikalar, arkadan iş çevirmeler gibi oldum ama bilmiyorum, kötü de değil, kötü de diyemiyorum ama bir yandan da.
Yani bana birazcık mesela o özellikle bu şey, o Westeros'un şu anki ortamı birazcık şey diye düşündüm. Acaba adamlar gerçekten abi bayağı yazım tekniğini konuşturup Game of Thrones'un geçtiği zamanla House of Dragons'ın geçtiği zaman arasındaki sosyal gelişimi mi göstermeye çalışacaklar acaba?
Ya da tam tersi olması lazım değil mi? Baratheon çıkmış tahtta, bir tane Lannister piçi yönetiyor şeyi. O zaman hiç kimse konuşamıyor. Affedersin, içeride 90 tane ejderha var. <laughs> Targaryenlar tahta yanmıyor adamlar. Ben şeye mesela çok gıcık oldum. Otto gidip şeyi tehdit ediyor ya, Demon'u tehdit ediyor. Nasıl tehdit ediyorsun oğlum? Adam bir pıt yapsa hepiniz kül olacaksınız, herif kalacak lan. Bunlar bir de yanmıyor yani, onu unutuyorlar ha. <laughs>
Ve zaten ama şey ejderhayı gösterden yakacağım bak hazır olun dedi. Arkadan diğer Targaryen yakacaktı büyük ihtimal ki bayağı şey kılıç falan çek.
Ama yine de geri yapmıyor, anladın mı? Orada da geliyor prensese diyor ki bunu alın buradan götürün falan diyor yani.
Kılıçları kınına soktu.
Oğlum iki tane ejderha binicisi gelmiş.
Al bunu burada.
Ya şeyi birazcık yapamıyorlar abi. Ejderha nükleer bomba gibi ya yani.
Evet.
Yani nükleer bomba tependen geçiyorsa bir diline hakim olursun babacığım. Biz durursun yani. <laughs> Bir sakin olursun. Bunlar da o ağırlığı tam olarak veremiyorlarmış gibi. İki eleştirimden bir tanesi bu. Bir, ejderhalar harbiden bu dönemin nükleer silahı ve ağırlığını veremiyor. Hiçbir iş veremedi şimdiye kadar. Game of Thrones'da da görmedik çünkü. Yani çünkü şey var. Yüzyıllar geçmiş. Daenerys geliyor, ejderhalarla iniyor. Kimsenin kılı kıpırdamıyor. Hareket edememeniz lazım lan sizin. Taş kesilmeniz lazım orada yani. Bir de bu sahnede 3 tane askerle gelmiş ejderha mı keseceksiniz abi?
Ama orada şey yani adamların ejderhaya bir şey yapmayacakları bence belliydi. Adamlar da çok şey yani.
Yapmayacakları değil, yapamayacakları da ejderha da demonu yedirtmez ki yani, anladın mı?
Yaptığın şey yanlış.
Binicisi lan herif.
Ay yetmezden de zaten ama orada bence olay şey değildi hani bak. Otto zaten gibi bence saç konuşmasından birisi de oydu. Ha bak yediğim bok belli. Gel abinin yanına geri dön. İşi çözelim. Ona getirmeye çalışıyorlardı ama Demor'da zaten okey etti baya baya.
Değil yo, adamı bayağı tehdit ediyor lan. Buradan canlı çıkamayacaksın falan dedi lan herife yani.
Mesela bak onları falan deli ama mesela orada canlı çıkan kastı şey değil. Gelip seni öldürürüz değil. Yani senin de bir ejderha var.
Yo yo.
9 tane daha arkada bekliyor. Adam onun havasını veriyordu bence.
Hayır canım ya. Hayır bence hiç öyle değil. Kendi şeyi yani bu. O an için konuşulmuş bir şey. O anda canlı çıkacak olan kişi demon oradan, bunu biliyoruz yani. Şey değil ki bu.
Bence değil mi? Gelecek zamanla konuştu ve şey yani kastetmek istediği şey yani işin sonunda sen zarar çıkacaksın bunu bilmen lazım diye belirtti. Çünkü mesela benim de takıldığım nokta orada sen Otto'ya takılmışsın ya ben de mi yanındaki o şövalyeye sen attan düşürdüğümü hatırlıyor mu diye yani kralın şeyine kardeşine söylüyor bunu. Yanında kralın sağ eli var. Hani bir tanesi ne diyorsun lan sen diyebilir yani adam onu orada. Yani saygısızlık orada eğer Demon geri gelse dahi bu bana böyle dangalak yaptı bak abi dese abisini de öldürtür yani onu.
Yani. <laughs> Abi sürekli şey. Ya vardı öyle bir tam oturtamıyor gibi ama yani sular da kaynayan bir böyle suyun altı açılmış böyle 60-70 dereceye geldi bir nokta olduğu için çok da şey yapamıyorum ama ben şeye bir takıldım yani.
Evet.
Sen Hightower adamsın, eyvallah zenginsin de yani. Güçlü hane, fena hane değil ama o kadar yani anladın mı?
Ve Targaryen değil abi. Adamların ejderhası yok.
Şeyleri çok beğendim lan. Herkes krala kızını yamamaya çalışıyor ya.
Evet.
Ne kadar gerçekçi. <laughs>
O şey abi cidden yani herhalde aman J.R.R. Martin diyecektim ne alakaysa George R. R. Martin. O adamın yaptığı iş yani harbiden şey ya bu kraliyetin iç olaylarını çok güzel yazıyor adam gerçekten de ya.
Adam tarih şey ya, geek'i böyle şey meraklısı bayağı okuyor yani. Ve bayağı da anlamış.
Bayağı okuyor adam o konuda şey yani. O konuda cidden takdir ediyorum çünkü şey abi mesela benim gene çok beğendiğim sahneden birisi şeydi. Sezaryenle çocuğu alıyorlar ya karnından kadının.
Hı hı.
Kadını ölüme terk ediyorlar. Çünkü adama oğlan lazım.
Ha mesela iki tane şeyi bahsedecektim.
Soy devam etmeyecek yoksa.
İyi aklıma getirdim buradan. Birincisi bu değiştirilmiş kitaplarda. Kadın yine aynı şey oluyor. Yine çocuğu sezaryenle alıyorlar ama kadın zaten ölecek. Yani kadın kan kaybetti zaten yaşamaz.
Hı.
Çocuğu kurtarabiliriz diyorlar kitaplarda.
Hı, dramayı arttıralım diyor ya.
Burada öyle bir durum var. İkincisi şeyin kuzeninin yerine tahtı çıkıyor ya bu. Orada şöyle bir durum var. Kadın olduğu içinmiş gibi indirgemeci bir tavır var. Tabii ki de George R. R. Martin'i biliyoruz, bu kadar basit yazmıyor. Abi bunlar bayağı power couple oluyor ikisi beraber.
Hı.
Kocası şu anda o Seven Kingdom'ın en zengini. Kendisi zaten yönetmeye doğmuş. İt gibi zeki, bir de birbirlerini de seviyorlar garip bir şekilde. Bayağı bu ikisi tahta çıksa bütün diğer lordların işi el ayağı kesilir anasını satayım. Herkes şey olur yani.
Kimse şu anki gibi kontrol edemez yani. Aslında kontrol edebileceği kralı seçtiler. Öyle bir durum var o lordlarda. Bunun üzerinden atlanmış ama ilerleyen zamanda görür müyüz bilmiyorum.
Ya belki anlatılabilir. Anlatılır da güzel olur ve yani umarım anlatırlar. Benim abi o doğum sahnesi çok garibime gitti. Kadın dur dur yapma diyor ya ve çırpınmaya başlıyor.
Hı hı.
Hani şimdi kadın oradan kurtulmak gibi niyeti varsa çırpınır kaçar da oradan. Çünkü çırpınırken sezaryen yapamazsın abi. Yani bebek var, karnına bıçak sokuyorsun bir de. Mesela o da benim çok şey, o da bana çok şey gerçek dışı geldi.
Ya işte şimdi ben o kadarını bilmem. Doktor değilim, bir şey değilim. Nereden anlayayım? Kesip almışlardır ama çocuk da ölüyor zaten. Belki de çırpıntı için öldü, ne malum.
<laughs>
<laughs> Yani çok da başarılı bir operasyon olmadı.
Yani
<laughs> Şey güzeldi ama ya tercihin kral yapıyor olması mesela çok güzel bir şey değil. Demek istediğim şey o değil. Ama dönemi anlatan çok doğru bir şey yani.
gerçekten abi.
Onu demek istiyorum.
Ve şey aslında doğru bir drama da var yani. Çünkü aslında orada bence dikkat edilmesi nokta şey. İnsan yani kadının canından daha değerli olması lazım. Aslında adam şey krallığı düşünüyor. Hani çocuğu da pek umurunda olduğunu sanmıyorum ben. Abi soyun devam etmesi lazım. Krallığı kanında kalması lazım.
Yok öyle değil.
Bana oğul lazım.
Bunun şeyi o. Krallık her türlü Targaryen'da kalacak oğlum zaten. Milyon tane Targaryen var o zaman da. Bir tek bu değil ki. Bu herifin şeyi var ya, bayağı kehanet görüyor bu da. Rüyalanıyor. Dizide var mıydı o?
Yani rüyalanıyor.
%100 emin değilim.
Dedi, gördüğüm rüya falan diyor, oğlumu gördüm falan filan diyor da yani.
Ha aynen.
Oradan tırsarak bahsediyor oradan ya. Daha devam var o rüyanın bu arada.
Onun mantığı herif zaten kendi şeyini, rüyasını kehanet sanıyor ve ona takıntılı. Ya bu herif ölse de zaten Targaryen devralacak. Daemon var yani en başta. Ne bileyim kuzenleri var, bir sürü akrabaları var. Burada şeyi yakaladın mı? Bak şöyle bir fark var. Baratheonlar da bunların akrabası ya normalde.
Abi evet.
Olmamış kraliçeye kuzenim diye şey yapıyor. İkisi birbirlerine kuzen diye hitap ediyorlar mesela. Bunu mesela çok atlamışlardı şeylerde. Game of Thrones'da. Herkes birbirinin akrabası lan bunların arasında yani şey yok ki.
Yani zaten kraliyet ailesi mantığı. Yani herkes birbiriyle akraba orada. Yani insest ilişki yürüyüp gidiyor.
Tabii tabii. Yani mesela Targaryen Targaryen'la yapması dışında da yani aslında yine bir incestry var.
5 hours later.
Ben şey abi şu Rehenya.
Hı.
Rehenya mıydı adı? Rehenya.
Reyna işte ya. Ben onun telaffuzuyla neyime uğraşamam. Reyna diyeceğim yani.
Ya neyse Reyhan.
<laughs> Reyna.
Abi ben Reyhan.
Dağlar kızı. <laughs>
<laughs> Dağlar kızı Reyhan. Şey diyeceğim abi ben zaten o kızda galiba şey bir lezbiyenlik var. Çünkü o ilk sahnede şey falan gördük ya böyle kızın bacağına yatıyor. Şu anki pozisyonuma gayet mutluyum falan filan diye. Ben orada öyle bir hava aldım. Belki ileride başka olur. Çünkü yani dramayı arttırmak isterlerse eğer işte sevdiği kızı babasına veriyorlar.
Ya kankacığım bildiğim şeyler var.
Aslında drama. Bildiğim şeyler var.
Konuşamıyorum. <laughs>
Burada konuşmak istemiyorum. <laughs> Ağzımı açtırmayın benim.
Belli spoilerlar var ama 5 sene sonrasından da spoiler vermek istemiyorum. Açıkça söyleyeyim yani. <laughs> Öyle bir durum var. Bir de dediğim gibi zaten videonun başında söyledim ya, normalde öyle bir ilişki yok. Dizi nasıl izleyecek emin değilim.
Hı? Bana dediğim gibi öyle bir hava verdi. O yüzden ben de bilmiyorum. Öyle tahminde bulunuyorum sadece. Ve şey kız böyle birazcık dediğim dedik böyle ağırını ortaya koymayı bilen bir kız. Zaten ikinci bölümünde sonunda abi gidip
<laughs> Kimse umursamıyor. <laughs> Bakalım büyüyünce ne olacak?
ama şey mesela gidip umursatıyor ya Daemon'dan yumurtayı kendi alıyor. Yumurtayı da Daemon fırlatıyor ya böyle onu çok hoşuma gitti o sahne.
Ya var o zaman oğlum. Kıtlık olan bir dönem değil. Ejderha kıtlığının olduğu bir dönem değil.
Yani
Bu arada şöyle bir şey de var. Teori zaten şey falan da değil. Maester'lar ejderhaları bilerek öldürttü. Gitgide böyle ufalmalarının, az beslenmelerinin, ufalmalarını falan sağladılar gibi şeyler var.
bu da o teorileri falan ben de gördüm.
Valla büyük ihtimalle öyle bir şey olduğuna inanmaya başladım ha ben yani.
3-5 tane bakıcı makıcı getirmişler. Kapatıyorlar hayvanları. Ne oldu belli değil. Tabii ki de ufalır küçülür. O da kasti verilmiş bir kararmış gibi geldi bana.
Tabii. Yani bu ejderha da balık mı ya? Balık da küçük, akvaryuma koyarsan küçük oldu, büyüye koydum büyümeye <laughs> başlıyor.
E kankacım rahat rahat gelişemediysen yani ufacık bir toprağa bitkiyi de eksen o da ufak kalıyor yani. Ne o şey var ya Japonların bonsai. Bonsai dediğin normal ağaç oğlum.
Bonsai.
Ufacık hayvan bir şey yaptıkları için büyüyemiyor hayvan yani.
Ya.
<laughs> Hayvan diyor bitki.
Ah, bir de şey var ya mesela ikinci bölümdeydi galiba. Bir sunak gibi bir yere giriyorlar.
Hı.
Devasa bir ejderha kafatası var mesela orada.
Hı. O şey ya.
İşte şu atalarından birinin ejderhası.
Valyria'dan gelen ejderha.
İşte Valyria'dan gelen ejderha falan filan.
Şeyin bindiği ya o yanlış hatırlamıyorsam. Emon muydu? Egon muydu ilk gelen?
Tabii. Onun bindiği ejderha diye işte devasa bir kafatası böyle. Hani hayvanlar küçülmeye başlıyor çok bariz bir biçimde. Neyse ama oradan
Evet ama burada şey gördüğümüz ejderha şey yavru da. Kızın ejderhası yavru.
kızın ejderhası daha genç. Hatta şey falan diyor ya kızlar daha büyür bu.
Daemon'unki de o kadar büyük bir ejderha değil bu arada. Onu da söyleyeyim. Yine büyük ejderhalar var hala.
Lan Demon'unkisi o zaten bayağı şey, ben şeyi çok sevdim abi. Demon'un ejderhası derine farklı duruyor ya bayağı bayağı kıpkırmızı böyle.
Hı hı.
Bayağı semenler gibi parlak parlak duruyor yani. O da şey kötücül varlık kıvamında yani o şey görsel anlatımda vermişler bayağı tatlı olmuş yani. O ejderhanın tipini beğendim ben.
Hayırlısı. Ben bu arada Daemon'u destekliyorum ha şu anda yani <laughs> bu ekibin içerisinde çıksa daha mantıklı olacak adam o gibi.
Ben de. Zaten Rhaenyra ile Daemon galiba şey olacak gibi. Tahta girecekler gibi. Danaya girer gibi.
Kankacığım bildiğim şeyler var, beni konuşturtma. <laughs>
<laughs> Abi dizide bilemeyiz.
Ya o kadar değiştiremezler. Bu çok bayağı key moment yani, anladın mı? O kadar değişeceğini sanmıyorum. Hatta temelinde attılar öyle söyleyeyim. Sen bakmamışsın herhalde o soy ağacına. <laughs> Soy ağacına bakan zaten anlar oğlum.
Hiç bakmadım.
Finalin yani çok da bir şey yok. O yüzden konuşabilir miyim emin değilim. Ya da şöyle yapalım. Sinyal veriyorum.
Yani çok da şey olmaz.
Çok ağır spoiler geliyor.
Dizi
Çok ağır spoiler geliyor. 3, 2, 1. Rhaena ile Daemon evleniyor kankacığım.
Beklediğim bir şeydi zaten.
Ha yani <laughs> öyle.
Onu diyecektim. Rhaena evlenecek galiba diye de.
Mevzu öyle bağlanıyor yani zaten. Aile ağacında şeyler beraber yazılmışlar. Ondan devam ediyor soyu. Zaten yani kraliyetin soyu da oradan devam ediyor.
Hmm.
Aslında kim kazandı, kim şey yaptı, finali falan belli olan bir iş izlememizin garip tarafı bu. Nasıl oldu? Onu görüyoruz ya. Güzel yani.
Yani bir de şey abi tarihi bir dizi izliyorsun ya aslında. Benim şey Game of Thrones evreninden geçen bir tarihi dizi izliyorsun.
Hı hı.
Ve yani onun tatlılığı da var ya bence. Yani şey sonunu bilmek gerçekten o kadar da hikayenin anlatımından bir şey kısmıyor yani.
<laughs> Öyle olsaydı zaten bütün tarih dizileri çöp olurdu. <laughs> Anasını satayım yani.
Yani hiç kimse izlemezdi yani öyle şeyler.
Acaba Kanuni Macaristan'a saldıracak mı? Evet. <laughs> Sence? <laughs> Aç Wikipedia'ya bak.
Fatih
<laughs>
değil mi? Ay Fatih İstanbul'u alacak mı diye bekliyorsun böyle. İstanbul'da bekliyorsun ama.
Allah Allah. Fatih'in topları <laughs> falan diyor.
<laughs> Fatih'in topları.
5 hours later.
Şeyi çok beğendim oğlum. Yeni tahtı. Böyle.
Aa doğru. Kitaptakini biraz benzetmeye çalışmışlar.
Gerçi hiç alakası yok yine. <laughs> Bu arada kitapta.
Gene yok da en azından yanlara birkaç tane kılıç daha eklemişler.
Tabii tabii yani yine daha heybetli yani. George R. R. Martin birine çizdirmiş ya bir tane illüstratörü, gördün mü o görseli sen?
O çok fena abi.
Kule gibi lan yani oğlum.
Böyle çıkıyor.
<laughs>
Kırmızı hoş, bayağı şekil duruyor.
Ya bir de oğlum R.R. Martin yazı yazıyorsun diye de bu kadar gaza gelmeye gerek yok. Öyle bir şey olmaz. <laughs> Düşünsene kralsın, 80 yaşına gelmişsin. <laughs> Bakıyorsun 3 kat merdiven var. Çıkar mısın lan?
Değil mi? Söve söve Aegon dede, Aegon dede yaptığın işe sokayım senin diye.
Şey olmuş değil mi böyle yavaş yavaş her kral birazcık tıraşlatıyor. <laughs>
He, değil mi? O yüzden kısa kalmış zaten kanka.
Çok tatlıydı şeyleri. Bu görsellik falan filan şey olmuş. Topları gördün mü topları? O ne alaka lan? O nasıl bir şey ya? Ne gereksiz bir şey ya. Hiçbir anlam da veremedim. Yok öyle bir şeydi bu arada. Gelen konseye oturan şey yapıyor böyle. Masada bir tane delik açmışlar, top koyuyor.
Masaya top koyuyor abi.
Ya <laughs> şey mi oluyor acaba?
Benim aklım orada.
Hepsi birleşince böyle büyülü bir ejderha şeyi mi çıkıyor acaba <laughs> animasyonu?
Yani zaten abi <laughs> bak çok alakası bir de. Abi Pokemon'un 3. neslinde 3 tane efsane Pokemon var. Onlar çağırmak için de bu toplardan kullanıyorsun. Aynı delik var. Masada onların üzerine koyuyorsun, öyle çağırabiliyorsun.
<laughs> Değil mi yani?
Aklıma o geldi benim.
One eternity later.
Kral sırtına falan yaralı açılmaya başlıyor ya, tahta oturduğu için taht kesti diyor.
Hı hı.
O hoşuma gitmeye başlıyor. Güzel bir anlatım bence yani. Adam tahta oturuyor ve tahtına zarar vermeye başlıyor fiziki anlamda da. Daha sonra anasını belleyecek. Böyle güzel bir ufak mesajlarla
Şey de yapıyor. Böyle parmağı paslanmış mı ne olmuş bir şey olmuş.
kurtlara getiriyorlar onları böyle.
Kurtlara yediriyorlar bir yerde. O ne hastalığı, öyle bir hastalık. Ben ilk gördüğümde şey dedim.
Onu ben de anlamadım.
Grace kim mi oldu lan herif dedim. İlk böyle bir şaşırdım harbiden yani. Sonra dedim aa elini kestiydi tamam mı?
Benim de aklıma o geldi de.
İlk aklıma gelmedi böyle siyah siyah görünce.
Benim, yani o güzel bir bence şey böyle tatlı bir dokunuştu yani.
Gerçi tetanozdur lan ne diye düşünüyorsun?
O bak krala tahtına
<laughs> Tetanoz olmuştur, aşısı yok bir şey yok, doğru. <laughs> Bu taht olayı zaten ben Game of Thrones'da hiç anlam veremediğim bir şey. Yani sembol olması gereken bir şey eyvallah. Ama yani belli ki rahat değil. Neden oturasın? Ya da o kadar kılıçtan yaptınız. Kıçına da bir tane sünger koyaydınız yani. Koskoca kralsın ya.
Veya ne bileyim önce bir kılıçları bir kör edin değil mi önce bir?
<laughs>
Hani <laughs> kesmesin atan adam oraya.
Değil mi yani? Eritmişsiniz o kadar. Eğilmişsiniz, köreltmeyi unutmuşlar yani. Olacak iş mi lan?
Yani.
<laughs> Şey oluyor değil mi?
Evet.
Ya kralım. <laughs> Sayın İmparatorum. King of Seven Kingdoms and Andal falan filan anlatıyor böyle. Bir mevzu var. Evet. Sandalyeyi yaptık. Ya bizimkiler hep sivri bırakmış uçlarını. Götünüze dikkat edin falan diye. <laughs> Böyle bir sahne olabilir mi lan yani?
Yani biz zımpara çekmeyi unutmuşuz. Bence oturmayın <laughs> diye böyle.
Oturma. Ama güzel durdu. Evladiyelik yani. Sonsuza kadar durur bu burada.
Yani şekil durur yani.
<laughs>
Ejder kafasının yanına koyun bak tatlı durur. Dekorasyon diye böyle satmaya çalışıyor bak Kayserili adam.
Tabii tabii. Şey yapıyor. Yarın bir gün bir ejderha çıkıp eritebilir ha. Yani falan diye. Anca o eritir ha.
<laughs> Değil mi? Foreshadowing böyle.
Şey çok garibime gitti. Ah bak oraya hiç girmedik, unutmuşum ben de. Ulan bu Targaryenler madem şeyi biliyordu. Song of Ice and Fire olayını biliyordu. Neden böyle saçma sapan bir şey oldu? Krallıkta gitgide şey olmuştu. Hatırlıyorsun o. Duvar gitgide güç kaybedecek ilerleyen zamanda, onu biliyoruz yani olacağını. Madem bu Targaryenlerin bunu bildiğini bilmiyorduk. En başta bu kehaneti şeyi sanıyorduk.
Doğru öyle.
Rhaegar'ın kehaneti sanıyorduk yani.
E madem bunlar bu kadar biliyorduk, duvarı neden bu kadar güçsüzleştirdiler? Hep sürekli Targaryen'e oturması lazım. Tahta Targaryen olacak falan filan bir sürü konuşuyorlar o kadar. Çok garibime gitti lan yani. Kral olsan yollarsın adamı oraya. Bir şekilde bir beslemesi lazımdı. Anlamadım ben o işi.
Yani bakacağız. Adını sen getir. Ama onu şey diye yettirebilirler ya işte insan barış anında kendi açlığı yüzünden işte aslında önemli olan şeyi unuttu falan filan diye. Yani onu bir kılıf uydurursun ya.
Yani kankacım düşün ki baban seni çekiyor. Gel evladım buraya, sana önemli bir bilgi vermem lazım diyor. Sonra da diyor ki bakın böyle bir kehanet var. Bizim ceddimiz önemlidir. Bu kehanetlerimizle meşhuruz. Aman diyor şeyi bırakma. Duvarı adamsız bırakma diyor. Baban sana tek bir tane görev vermiş. <laughs> Yani bunu da yani keyfine düşüp de unutacağını düşünmüyor kimsenin abi. Garipsedim yani bir olayı.
Ya bana öyle gelmedi çünkü hani şey atıyorum. Baban sana gelir der ki oğlum çaldılar ama çalıştılar.
Bir de 170 yıl 3 tane kral var arada ha.
Türklerin oyunu oldu.
3-4 tane kral var. Çok da bir şey yok ha yani.
Yani
4 kişi de mi yok oldu yani <laughs> o mevzu.
işte oğlum, işte 250 yıl yönetiyorlar değil mi Targaryenler?
Öyle bir şey. İşte 170 yıl sonra Daenerys gelecek yani.
250 yıl mı ne öyle bir şey yönetiyorlar.
Onu düşün yani. 170 yılda kaç kişi yönetir?
Yani daha aslında ortalarında daha böyle hani böyle daha güçlü olduğu zamanında, bu güç bayağı güçlü olduğu zamanında göreceğiz adam Targaryenlerin işte ki ondan önce Blackfyre isyanları başlamış ki bayağı devam edecek bayağı.
4, 5.
Adını sen getir. Şimdi bunlar başladığı zaman büyük ihtimalle hani bu şeye evrilir. Kehanet var eyvallah da adamlar tahtın derdindeler. Götümüzü koruyalım derdindeler. Oraya sallayacak, unutacaklar büyük ihtimalle. Ondan sonra Baratheonlar gelecek falan filan.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, çok da gerekli miydi emin de değilim yani. Bilmiyor olsaydı ne olurdu yani. Bu sahnenin ne ağırlığı olacak onu bilmiyorum mesela. Çünkü bu dönemde duvarda falan da bir şey olmuyor yani.
Yani
Kuzeyde hiçbir şey olmuyor.
doğru şimdi bu
Bomboş dönemi yani. Neden böyle bir şey yaptınız? Aa, Game of Thrones'a gönderme. Allah Allah. Dizinin başında Daenerys Targaryen'ı açtınız. Daha neymiş yani? Ne gerek vardı yani?
yani
Saçma saçma buldum yani sadece. Hikayeye hizmet edeceğini de düşünmüyorum Ekin yani.
ticari bir hamle geldi bana.
Öyle de bir durum var.
Ticari bir hamle gibi geldi bana ya. Hani Song of Ice and Fire kitabın adı.
İşte yani.
Yani bir yerde bak These are Game of Thrones.
He. Şey yazıyor değil mi?
Bak oradan da böyle.
George R. R. Martin'e soruyorlar. Abi bak şu line'ı yazın. Bu line çok önemli. İleride 5.
Bak.
sezonda çok önemli olacak falan diye. Neden kitaplar satsın diye şey yapmıştım. <laughs> Kitlemiş ona.
Değil mi? Zaten adam şey la bu son kitabı ilk sezon çıkmadan önce hemen ama ilk sezon çıktıktan hemen sonra çıkardı ya. Belki şey yapar bu diğer kitabını da şimdi bu sezon bittikten sonra verir.
Yok kankacığım, yazamıyor herif, yazamıyor.
Onur öyle. Tabi abi adam kaç yaşına geldi ya.
Çok ciddi. Çok ciddi sıkıntısı var.
Bir yerden sonra tıkanıyorsun abi.
Şey olduğunu biliyorum ya, 400 sayfa falan atmış herif yani yazdığından. Beğenmeyip defolun lan deyip bir daha baştan başlıyor falan. Bakalım o iş. Ben o tarafa girmeyeceğim. Kitaplarım bir gün biterse okumayı planlıyorum. Bitmezse okumayacağım. Kafayı net ona taktım yani.
Ben de. Çünkü abi bunu Berserk'te de yaşadım. Bunu da yaşamak istemiyorum. Yok abi. Bitmeden okumam.
Bu arada Berserk yine okunacak manga lan yani. O görselliği için yine bir bilmek lazım. Yarım kalması ayrı bir şey de.
Ya oğlum okursun da şeyin Kento Miura'nın hangi bölümden sonra öldüğünü biliyorsun değil mi?
Evet. Tamam.
Yani okur musun bunu?
Evet. Onu diyorum oğlum. Herif öyle bir sanat yapıyor ki ölmüş olmasına, hikaye devam etmeyecek olmasına rağmen onu mangada yapan bir kişi var zaten dünya üzerinde.
Abi son fikirlerim, ben işte bayağıdır belli bir dizi izleyemiyordum ve yani bu dizi bence izlenecek bir dizi ve güzel gidiyor. Ağır başladı.
Hı hı.
Hani izleyip de sıkıldık falan demeyin abi. Bu çünkü bayağı toparlayacak. Yani 6. bölüme doğru falan filan bayağı hızlanacak. Sonra ondan sonra bölümler devam edecek zaman atlaması. Bence abi izlenecek dizi. Hatta izleyin, yorumunuzu yapın yani beraber tartışalım bu diziyi. Çünkü üzerine konuşulacak bir dizi.
Valla ben diyorum ki bir önce bir ayağınızı bir alıştırın. <laughs> Game of Thrones'dur yani en nihayetinde ne olacağı belli olmaz. <laughs> Bir de yavaş yani. Harbiden Game of Thrones'un ilk 3 sezonu neyse bu dizide öyle yavaş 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 gidecek belli ki. Ki benim benlik okey ama şunu da söyleyeyim. Yarın öbür gün bozabilir mi? Daha önceden bozmuşluğu var ya. <laughs> Toparlanamayacak hale de gelebilir. Belli olmaz.
Olabilir.
Ama izlenir yani. Keyifli vakit geçirirsin. Rings of Power'dan falan iyi benim gözümde yani çok net söyleyeyim.
Kesin bence de ya, bence de.
O yüzden haftaya yine konuşacağız. Haftaya da yine 2 bölüm yapacağız. 3 ve 4'ü konuşacağız. Ondan sonra birer bölüm birer bölüm beraberce görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Abone ol, yorum yap, like et, bir şey yap. Takıl işte ya. Hadi bay bay.
Güle güle.